Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E B A'dan harici canlı ders nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Bunun için ilk önce Google'dan Zoom'u aratıyoruz. Karşımıza Zoom Us diye bir adres geliyor. Bu adresteki download'a tıklıyoruz. Burada e, download dedikten sonra indirilmesini bekliyoruz. Küçük zaten on üç nokta beş megabaytlık bir dosya arkadaşlar. Hızlıca inecektir. Evet, indi. Şimdi tıkladım. Çalışmasını bekliyorum. Kendisi otomatik olarak kuruyor arkadaşlar. Çok kısa sürüyor. Evet, kuruldu. Şu an karşımıza geldi. Burada arkadaşlar iki tane seçenek var. Biri Join a Meeting, diğeri Sign In. Join a Meeting, siz bir e, oluşturulmuş toplantıya katılmak için kullanırsınız bunu. Sign In'de de bir ders oluşturmak için kullanırsınız. Sign In diyerek giriyoruz. Eğer önceden bir Zoom hesabınız varsa mail adresinizi ve şifrenizi girerek buradan giriş yapabilirsiniz. Eğer yoksa ilk defa kullanacaksanız şu sağ taraftaki üç tanesinden herhangi birini kullanarak ve yeni hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben Google'ı kullanıyorum. Google gayet kullanışlı bir program. İnternette eğer hesabınız zaten açıksa otomatik olarak gelecektir. Tıkladım. Evet, otomatik olarak bizim adımıza hesap oluşturdu. Şurada Zoom Meetings adlı uygulamayı aç diyor. Tıkladım. İnternetle artık işimiz bitti. Gördüğünüz gibi Zoom karşıma hesap açılmış şekilde geldi. Burada arkadaşlar New Meeting, Join, e, Schedule ve e, Share Screen diye seçenekler var karşımızda. Biz canlı ders oluşturmak için şunu kullanıyoruz. Burada dersimizin adı Türkçe olsun. E, toplantıyı planlıyoruz. E, ne zaman olsun? Cumartesi yirmi altı Eylül, yani bugün saat on yedi kırk beşte başlasın. Hemen başlasın ki biz dersimize katılalım. Burada arkadaşlar e, ücretsiz olan sürümünde Zoom kırk dakika ders yapmamıza izin veriyor. sıfır saat kırk beş dakika diyorum. Zaten kırk dakika dolunca kendisi otomatik kesecek. Burada Recurring Meeting diyor. Tekrarlanan toplantı anlamına geliyor bu. Sürekli aynı gün aynı saatte dersi yapacaksanız bunu tıklayabilirsiniz. Hemen altına geçtiğimizde Meeting I D, yani bizim öğrencilere vereceğimiz, e, kod kısmı buradan otomatik olarak oluşturulsun diyoruz. Şuraya bir tane şifre oluşturuyoruz. İsterseniz basit bir şifre oluşturun. bir, iki, üç, dört, beş diyelim.
Ee, video kısmında e, host dediği arkadaşlar biziz. Yani canlı, canlı dersi yapacak olan kişi öğretmenler. Videomuz açık olsun. Öğrencilerin videosu, yani participants dediği kısım öğrenciler, katılımcılar. Bunu da biz ilk başta açılırken e, videosu kapalı olarak gelsin. Takvim dediği kısımda da arkadaşlar bir takvim seçmemiz gerekiyor. Diğer takvimi seçelim. Sonrasında eğer Google takvimi seçersek birazcık işlemimiz uzuyor. Ben bunu kullanıyorum. Options seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar bu e, Enable Join Before Host diyor. Bu kısımda arkadaşlar öğrenci öğretmeni beklesin mi? Ya da öğretmenden önce toplantıya katılabilsin mi? Onu soruyor. Katılmasın, beklesin. Şu öğrenci katıldığı zaman, bizim canlı dersimiz sırasında öğrenci katıldığı zaman blink diye bir ses veriyor. O ses olsun mu olmasın mı? Olmasın. Şu da arkadaşlar siz, sizin bu yaptığınız canlı ders bilgisayara kaydedilsin mi? Onu soruyor. Eğer bilgisayara kaydedilsin, ben sonrasında tekrar izlemek istiyorum veya katılamayan öğrencilere göndermek istiyorum derseniz bunu işaretleyebilirsiniz. Save dediğimiz zaman bu ders e, bu şekilde planlanıp kaydediliyor. Şurada arkadaşlar bize bilgileri veriliyor. Şu kısım önemli. Meeting I D ve passcode. Olur da E B A'ya giriş yapamazsa bizim şunu vermemiz gerekiyor veya şu adresi vermemiz gerekiyor. Ben şimdi şu linki kopyalıyorum. Kontrol C ile kopyaladım. İnternete girdim. E B A'dan harici canlı ders tanımlayacağım şimdi. Mebis'e giriyorum. Ben Mebis'ten e, giriş yapmak istedim. Girdikten sonra E B A'ya tıkladım. E B A karşımıza geldi. Evet. Burada canlı derslere tıklıyoruz. Canlı derslere tıkladıktan sonra harici canlı ders ekle diyorum. Canlı ders başlığı Türkçe olsun. İkinci sınıf on yedi ellide. Bakın biz on yedi kırk beşte planlamıştık. E B A'da on yedi ellide başlıyor. beş dakika geç başlayacak. Açıklamayı boş bırakıyorum. İsteyen doldurabilir. Ders şifresi bir, iki, üç, dört, beş yapmıştık. Ee, kopyaladığımız linki de buraya yapıştırdık. Dersimiz Türkçe. Tüm üniteler iki A sınıfı. Öğrencileri listele diyorum. Canlı dersi gönder dedim. Yaklaşık on dakika sonra canlı dersimiz başlayacak arkadaşlar. on dakika sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, canlı ders saatimiz geldi. E B A'ya girdik. E B A'ya girdiğimiz zaman direkt canlı dersi başlat diye e, bir ileti zaten geliyor. Şayet o gelmediği anı düşünelim. E B A'ya girdik. Canlı dersler dedik. Burada bizim oluşturduğumuz canlı dersimiz var. Buna tıkladık. Başlat dedim. Zoom Meeting adlı uygulamayı aç diyor. Ona tıklıyorum.
Ee, burada arkadaşlar bilgisayar sesini kullan diyor. Bilgisayar sesini kullansın. Erişime de izin verdik. Gördüğünüz gibi canlı dersimiz başladı. Burada katılımcıları görebiliyoruz. Canlı dersimizi oluşturduktan sonra öğrencilerin katılmasını bekliyoruz. Katılan bir öğrenci olduğu zaman biz izin vermeden katılamayacak. Hemen göstereyim, bir öğrenci bağlansın. Evet, iki A isminde bir öğrenci geldi. Biz buna admit dediğimiz zaman katılacak. Tıklıyorum. Evet, öğrencimiz canlı derse bağlandı. İsterseniz şuradan more video açmasını iste deyip öğrencinin video açmasını da isteyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.